Kıbrıs Harbi'nde de olan bir şeyi söyleyeyim size. Yani bu bir hikaye masal değil. Kıbrıs limanına geldi bizim askeriye gemisi. Asker indiriyor. Rumlar daha evvelce tabi keşfettiler nereden geleceğini bizim geminin. Nereden asker indireceğini, indireceğimizi keşfettiler. İstikamlar kazdılar. Sandıklarla mermi indirdiler istikam. Oradan onlar bizim askeri görüyor, bizim asker onları göremiyor. Bir atsa onları vuramıyoruz. Onlar, onlar atsa bizi vuruyorlar. Her yere basan asker vuruldu. Enen vuruldu. Enen vuruldu. Kumluk ölü askerle yığıldı. Kumandanın hatırına Allah getirdi. Allah'a akber diyerek indi veya Allah diyerek mi? Allah ve Allah ve Allah, Allah inen askerlerden hiçbir tanesine mermi vurmadı. Mayıs yağmur gibi mermi geliyor. Silah çok düşman. Oradan geçen askerler diyorlar ki kulağımın yanından geçiyor mermi. Sesini duyuyorum. Başımın üzerinden geçiyor hissediyorum. Sağından solundan bana vuruyor mu? Ölülerimizin üzerinden geçtik. Kıbrıs'ı fethettik. Kıbrıs'ı aldık. Alacağımız yeri aldık. Bir albay gelmişti. Bizim amca oğluna Abdullah Efendi'ye. Meşil Cami imamı Sağ oldu. Dedi ki bu hadis, harp bittikten sonra harbi idare eden Paşa'nın yanına gitti. Benden evvel Kıbrıs'ın devlet dişi Rauf Denktaş gitmişti. Rauf Denktaş gitti vakitte. Paşa ağlıyor çatırında. Ölüren ne yaşadık? Reis dedi ki, Paşa Hazretleri bir kötü haber mi duydunuz? Niye ağlıyorsunuz? Yok dedi. Bu harp başladı bir anda bitti. Sirili eremedim. Ben bu işin başındayım. Derken bu albay girdi içeri. Bizim Abdullah Efendi gelen albay. Al dedi ki telaşeli görüyor musunuz ne oluyor? Dedi yahu bu harp başladı bitti. eremedik. Hem seviniyoruz hem üzülüyoruz. Dedi şirini ben söyleyeceğim size. Gözümle gördüm. Rüya değil. Uyku değil. Ne zaman ki biz askerleri çıkartıyor, çıkartmaya başladık. Her çıkarttığımız vuruldu, oldu. Bu Akıbet allah Teala katilimize getirdi. Allah diyerek inin. Hepsi aşk bir ağza. Allah Allah diyerek inince ben iki kol gördüm. Her bir parmağı 50 metre uzun. Gövdeyi görmüyorum, kolları görüyorum. O kollar böyle mermileri atıyor o yana bu yana. Manevi kol yoksa mermi. Bizim bildiğimiz bir adam gitse merminin önüne mermi vursa deler geçer. Manevi bir kuvvet sahibi allah Teala Hazretleri tarafından gönderildi. Ne zaman ki biz Allah demeye başladık. O kollar bana gözüktü ve atılan mermilerin o yana bu yana devedildiği gözüktü. Hiçbir askerimiz daha ondan sonra bulunmadı. Bu hangi ayet biliyor musunuz? Bunu Kur'an söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ey müminler ey müslümanlar اِذَا لَقِيْتُمْ Kavuştuğu vakitte fiyeten düşman ordusuna kavuştuğu vakitte fesbutu sebat edin geri kaçmayın ölürüz diye. Daha ne yapın? وَذِكُرُوا اللّٰهَ Allah'a zikredin kesiren çok. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ فَلَا kavuşur. İşte bu ayet. Onun için Türk askeri Allah diyerek yapar. O kahinler de horrak şeyler derler yani. Manası yok, bir şey yok. Boş laflar. Daha Kur'an'da ne ayetler vardır ki düşmanlar ancak böyle yenilir. Bak görüyorsunuz zikretmeden evvel Allah demeden evvel her yerin vuruldu işte gözümle gördüm diyor. Zikre başlar başlamaz hiç kimse vurulmadı. Taşıya bunu söyleyince sevindi, takdir etti ve devlet reisi de, Rövf'ten kaçtı o da öyle. Sevindi İşte bu bizim için büyük bir misaldir cemaat için. Bunu anlayalım ya. Biraz zeki olalım ya. Kainatı yaratan Allah'ın Kur'an'ıdır bu. Bir beşer tarafından yazılmamış bu ya. Öyle muamele etmeyelim. Bu direksiz kubbeleri çatan ve onları direksiz muhafaza eden, durduran o kadar ağır ecrami semavi ki koca güneş bu dünyada ne kadar büyüktür. O yıldızlar, evet o ay birbirine çatmadan böyle bir ayar üzere Hareket ediyorlar, gizliyorlar ki akıl işte. İşte bu Allah'ın kullarıyız. Kur'an onun kitabidir.